Aferin maşallah. Maşallah. Aferin maşallah. Maşallah. Süratli oynayacak Aydın.
Aha ses de var.
Aferin. Maşallah. Samuray dişi yavru.
Surat.
Hadi gelin gelin. Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana hayran, yaradana, yaradana, yaradana kurban, yaradana. Maşallah sana be. Ya daha teke yeni düşmüşsün maşallah. Samuray arkadaşlar orijinallerden. Bakalım önü bir açık bir yavru.